Dostlar selamun aleyküm. Şimdi eee Zero'da yakın zamanda çoğu pazarcının bildiği ama oyunun da yarısının da duyduğu Pawniard ve Pawniard I isimli bir karakter soyuldu. İki karakter soyuldu. Eee, kendisi benim zaten normal ekibimden de arkadaşım Tugay şu an arka planda bekliyor. Nasıl soyuldu? Ne oldu? Bunların hepsini eee, konuşmak istiyoruz. Sizlere anlatmak istiyor. Yani bizim başımız yandı, başkasının başı yanmasın diye lütfen sizlerin dikkatle dinlemesini istiyorum. Hemen şöyle bir geçelim yanlarına bir saniye. Alo, ses geliyor mu?
Hı hı.
Tugay selamünaleyküm kardeşim, hoş geldin tekrardan.
Geliyor kanka. Aleykümselam, hoş bulduk.
Öncelikle bak seninle WhatsApp'tan da konuştuk. Beni kırmayıp tekrar tekrar geldiğin için çok teşekkür ediyorum sana da. Şimdi ben bir giriş <laughs> yaptım kanka.
Rica ederim kankacığım.
Ben bir giriş yaptım. Dedim böyle böyle. Zaten yarısının da duyduğu, öğrendiği muhabbet Pawniard'ın. Dedim böyle böyle.
Evet.
Şimdi ne oldu? Ne bitti? Bize bir anlat. En başından ne oldu gerçekten?
Kanka en başından anlatayım. Yaklaşık bir hafta önce e, iki tane çar dizdim. Biri Asas, biri Warrior.
Hı hı. Hı hı.
Aynı nickname'de. E, hatta Warrior'ı üç gün önce dizdim.
Doğru.
İkisini de elimden geldiğince item yaptım. E, yani biraz sağlam çar olsun istedim. Beraber eğlenceli, keyifli vakit geçiriyoruz diye.
Hı hı.
Velhasıl kelam işte dün gece e, P K atarken bir anda çar D C oldu.
Doğru. Ben de oradaydım.
Önce evet, senle beraber P K atıyorduk. Önce Asas'ta P K atıyordum. Sonra Asas'tan çıktım. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Warrior'a girdim. Girdikten beş dakika sonra D C oldum. Tekrar çara girdim. Gene D C oldum. Sonrasında da bir daha giremedim.
Hı hı.
So önce O T P hatası aldım. Sonra login failed on bin altmış hatası aldım. Çara hiçbir şekilde erişimim olmadı. Sonra start bile gelmedi maalesef. Sonrasında O T P'yi sıfırlamaya çalıştım. Şifreyi yenilemeye çalıştım. O T P'de hiçbir sıkıntı yok. Numaram aynı. Ee, şeylerim, bütün bilgilerim doğru. O T P uygulamada da bir sıkıntı yok. Gayet açılıyor. Mobilimde zaten. İki çarında iki ayrı telefonumda O T P'si. İkisi de ayrı account. Yan çar falan da değil. E, velhasılı kelam. Sonrasında O T P doğru ama sürekli O T P hatası yap- alıyoruz. Bir yarım saat sonra işte yarım saat içerisinde oyunu sil, tekrar yükle, O T P'yi komple sıfırladım. Başka başka telefonu kurdum. Sonrasında çara girdik. Önce Warrior'a girdik. Warrior bomboş. Sonrasında aynı işlem Asas'a da girememeye başladık. Sonra Asas'a da girdik. Bir on beş yirmi dakika sonra da ona girdik. O da boş. İki çarı da komple boşaltmışlar yarım saat içerisinde. Hiçbir şey bırakmamışlar. Diğer çarı da getiremedik. Şu an onun O T P'si bayağı bir karıştı dünden dolayı.
Bu şekilde bir iş başımıza geldi maalesef.
Peki reis, bunun başına gelmesi için herhangi birisinin, zaten şu an Türkiye'de çoğu insan bilir, herhangi birisinin sana bir link atması gerekiyor. Bir yere tıklaman gerekiyor. E senin aktif O T P'n var.
Evet.
Şifreni bilmeden sadece T S'ye girerek seni nasıl soyabilirler bak.
Evet.
Bunu zaten yorumlarda da sana soracaklar. İnsanlar hadi lan oradan.
Evet.
T S'ye girip seni nasıl soyuyorlar? O zaman herkes soysunlar derler.
<clears throat> Evet, evet.
Ki ben de bu arada oradaydım. Ee, ben bu soruları yorumlardan gelecek yorumları düşünerek sana soruyorum.
Evet.
Nasıl olabilir bu muhabbet?
Hı hı.
T S'ye girerek seni soyabilirler.
Şimdi ben düne kadar bu arada hiçbir şeye inanmıyordum da.
Aynen.
Yani öyle T S'den soyulmaya da inanmıyordum. Çünkü diyordum ki zaten benim telefonumda O T P.
Hı hı.
Hani bu I G S sistemi olduğu sürece kimse kimseyi soyamaz. Veya işte bir link tıklarsın, yanlış T S indirirsin. Öncelikle benim tarayıcım Google. Google çoğu bu, eee, fake siteleri biliyorsunuz yasaklıyor.
Doğru.
Genelde işte Opera tarzı tarayıcılarda bunlar daha çok çıkıyor. N T T Game'in çakması işte veya T S'nin çakmaları vesaire.
Evet.
Eee, herhangi bir linke falan tıklamadım. Öyle bir şey olmadı. Zaten bu konuda da biraz dikkatliyimdir. Onun dışında benim de yeni öğrendiğim bilgi şu: T S üzerinden I P'mize erişiyorlar. Eee, I P'ye eriştirdik, eriştikten sonra bilgisayara resmen giriyorlar yani.
Buna I P klonlama deniyormuş sanırım.
Sonrasında Evet, galiba, galiba.
I P klonlama deniyormuş. Evet.
Eee, ondan sonrasında zaten, eee, bunlar, bu arkadaşlar tahmin ediyorum yani söylediklerine göre databe oyunun database'ine de erişebiliyorlar ve eski client kullanıyorlar.
Hı hı. Bunu biz de öğrendik aynen.
Eski client'te de evet, eski client'te de herhangi bir item kilitleme ya da O T P gibi bir şey yok. Ama biz char'ı D C edemeyelim diye O T P'yi bloke ediyorlar. Yani yaklaşık on beş kere kod istiyorlar. Eee, sonrasında da benim mesela Asas'ın dört endpoints'i vardı. Eee, kod sıfırlayamadım ben. on beş kere kod göndermişler.
Normalde kaç K C'm vardı? Normalde kaç K C'm?
bin yüz küsur.
Evet. Bilerek soruyorum.
bin küsür mü neydi? Öyle bir şeydi.
Bilerek soruyorum zaten. Evet.
bin küsürdü galiba. Ya bindi ya sekiz yüzdü. Çok hatırlamıyorum ama dört değildi yani.
Zaten sen kendin söyledin.
İşte Evet, evet.
Abi benim çarımda bin K C vardı diye. Evet, devam et.
Kesin. Ben zaten o I G S sistemine girip orada dördü görünce dedim Asas da gitti. Daha girmeden söyledim.
Hiç gerek, aynen hatırlıyorum.
Aynen gitti dedim. Eee, sonrasında bu adamlar yani benim hiçbir şifremi sıfırlamamışlar. Hiçbir mailime girmemişler. Hiçbir şey yapmamış. Benim bütün şifrelerim aynı. Ama o eski client'ten dolayı ve, eee, O T P'nin bloklanmasından dolayı biz char'a hiçbir şekilde erişim sağlayamıyoruz. Ama adamlar giriyorlar. Girdikleri gibi tüm itemleri trade alıyorlar, götürüyorlar. Bu.
Yani şimdi ben mesela görüyorum okçu partiler toplanıyor. Diyor ki örnek veriyorum herkes T S'ye gelsin.
Hı hı.
Adamlar üç parti çıkıyor, dört parti çıkıyor.
Evet.
E buna bakarak düşündüğün zaman herkesi vurabilirler dayı bu adamlar.
Hı hı. Doğru. Herkesi vurabilirler.
Veya pazarlar var bak.
Bu doğru.
Pazarcılar var. Adamların pazarında milyonluk itemler var.
Hı hı.
Ha, yeni öğrendim.
Hı hı. Evet.
Pazarcılar T S kullanmıyormuş zaten.
Kullanmıyor. Asla, asla kullanmıyorlarmış. Ben de yeni öğrendim ve şöyle de bir bilgi var.
Pazarcılar kullanmıyormuş.
Biz dün itemlerimizi alan kişiyi bulduk. Nick'ini de bulduk. Ben dün pazarcı arkadaşların hepsine yazdım ve bütün pazarcılardan öğrendiğim ortak bilgi şudur: Bu arkadaş veya bu, bu arkadaşlar yaklaşık iki yıldır aynı işi yapıyorlar. Yani Zero'daki pazarcılar bunu biliyor. Sadece bu server'da da değil. Birkaç server'da daha yapıyorlarmış. Ee, ve bunu da aynı pazarcılar zaten bana bunu söyledi. Direkt T S'den, I P'den biraz önceki bahsettiğimiz muhabbetten yapıyorlarmış. Bunu da biz pazarcı arkadaşlardan öğrendik. Hatta bununla alakalı, e, birkaç ticket de atılmış soyulan çarlarla alakalı. Bir tane de pazarcı arkadaş ban yemiş bununla alakalı. Bu itemleri aldığı için. Yani velhasılı kelam bu adamlar tahmin ettiğim pazarcıların da söylediği şudur. Böyle çok da dikkat çekmiyorlar. Yeni dizilen birazcık item yapan çarları gözüne kestiriyorlar. Onlara bir şekilde erişimi sağladıklarında pat diye vuruyorlar, bitiriyorlar. Yani benim dünkü kaybım yaklaşık dört yüz bin T L. Sen de biliyorsun itemlerimi.
Hı hı.
Ee, yani o yüzden on beş yirmi dakikada dört yüz bin lira alıp çıkıyor yani adam.
Fazlası var hatta. Çok fazlası var. Bize şimdi şu.
Ve iki üç ay, iki üç ay öncesinde de lafını kestim.
Ha, pardon.
Ee, hatta bunun biz daha yeni muhabbetini yapmıştık klan içi de. Bana anlatmışlardı. Benim yaşadığımın birebir aynısını gene bu serverda, e, benim işte bu server'a getiren arkadaşım Erdinç anlattı. Onların klanında Onur diye bir çocuğa aynısı başına gel-, gelmiş. O T P'si mobilde. Benim yaşadığımın birebirini yaşanmış. iki yüz elli bin liralık itemi gitmiş onun da. Bana anlattı yani O T P ile de soyuluyor falan filan gibisinden. Ben inanmadım. Dedim ki yani kardeşim O T P mobilde hani buna kimse erişim sağlayamaz. Benim hadi bilgisayarıma girdi, telefonuma nasıl girecek dedim. İnanmadım işte başımıza geleceği varmış. Öyle bir şey yok. Yani adamların O T P ile işi yok.
Evet, bu klient muhabbetinden dolayı O T P ile item kilitleri görmüyorlarmış.
Evet, maalesef.
Hatta bu Kro Krowaz itemleri, çarları falan da soyamıyorlarmış.
Maalesef.
Bildiğim kadar o itemler yeni olduğu için falan filan.
Evet, Krowaz eski klientte çıkmıyormuş.
Şimdi
Ondan dolayı onları görmüyorlarmış.
bu ülkede şimdi sen bir yere başvurmaya çalışsan eee, hiç mi haklarını arayamıyorsun?
Hı hı.
Yani ortada bir altı yüz bin liraya yakın bildiğim kadarıyla bir maddi para var.
Evet.
Ne olacak şimdi?
Eee, altı yüz yoktur da beş yüze yakındır.
Tamam.
Şöyle bir şey, bugün sağ olsun Etkin kardeşim, gene klandan, sağ olsun klan da çok destek oldu bu konuyla alakalı bu arada. Eee, bir avukat arkadaş yönlendirdi. Ben onunla da konuştum. Her şeyi söyledim, anlattım falan. O bana nereye nasıl başvurular yapacağımı da söyledi. Eee, ama işin finalinde de şunu söyledi yani, bir şey çıkma ihtimali var mı dersen abi dedi, yani yüzde beş dersem yalan olur dedi. Çünkü genelde savcılar yani hani oyunu çok bilen eden birine denk gelirsen bir ihtimal dedi. O da çok düşük bir ihtimal. Hangi savcı Knight oynuyor? Mesela daha önce bir savcı Knight bilen bir savcıya denk gelmiş, çözmüş adam işi. Eee, kurtarmış yani, halletmiş. Ama onun dışında yok dedi yani. Hatta o çocuk da dolandırılmış. Avukat aynı zamanda, eee, oyun da oynuyor. Onda bir dolandırma işi olmuş. Eee, o da çözememiş yani. Bayağı her yere başvurularını da yapmış ama bir sonuç çıkmamış.
Şimdi ben bir yere tıklamamaya, bir linke tıklamamaya çok dikkat ediyorum.
Hı hı.
Aslında hepimiz çok dikkat ediyoruz böyle bir muhabbeti.
Evet.
Ben genelde veya çerezlerden böyle şeylere bu kullandığım saf tarayıcılara dikkat etmeye çalışıyorum.
Hı hı. Evet.
Hadi bunları ettik. E baba, biz şimdi başka bir platforma geçtik konuşma için.
Hı hı.
Mecbur kaldık. Hani T S'yi bıraktık çünkü.
Evet.
Şimdi ben insanlara şunu diyebilir miyim?
Evet.
Abi T S kullanmayın. T S yüzünden hani böyle böyle başımıza şeyler geliyor. Mu dememiz gerekiyor.
Evet.
Yoksa örnek veriyorum. Abi ben dört tane arkadaşım var benim. Gürkan, Etkin falan filan.
Hı hı.
Biz T S kullanıyoruz.
Hı hı.
Abi yabancı da almıyoruz. E benim gene mi çalım soyulacak?
Bir hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz değil mi?
Bence hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Bana bugün bir çocuk yazdı. Ben bugün gruplara da, eee, yazdım bu başımdan geçen olayı. Bilgilendirmek istedim insanları elimden geldiğince. Hani bizim başımıza geldi, başkasının gelmesin. Zaten bu videonun da çekilme amacı bu.
Hı hı.
Şimdi, eee, bana bir tane çocuk yazdı. Dedi ki ben uzun zamandır oynuyorum. T S'de var ama mobilimde. Ve mobilde Wi-Fi kullanmıyorum. Oyunda benim sadece Knight var dedi yani. Bir bilgisayarımda sadece Knight'ım var. T S'de mobilimde, onu da hücresel veriyle açıyorum dedi. Ve başıma hiçbir şey gelmedi bu zamana kadar. Yaklaşık benim de üç yüz dört yüz bin liralık itemim var dedi. Yani çocuğun uyguladığı yol inanılmaz doğru. Risk sıfır. Yani anca böyle dikkat, böyle titizlik gerekiyor. Yani yoksa oyunun bize sunmuş olduğu güvenlik sistemleri çok aşırı güvenilir gibi görünse de maalesef bu sistemleri çözmüş insanlar var ve istedikleri zaman da istenilen çarı soyuyorlar yani. Bu link yoluyla oluyor, işte T S yoluyla oluyor ama oluyor. Bu baktığımız zaman olmaması gereken bir durum yani. Sonuçta oyun bize belli başlı güvenlik seçeneklerini sunmuş. Biz bunlara uyuyorsak işte ö-, oraya tıkladın, buraya girdin de olmaması lazım bence. Yani çünkü mobilini almışsın abi, bunun daha ötesi yok ki. Yok yani. Bunu çözen zaten T S'yi de çözer. <laughs> Yani oyunun database'ine giren adam T S'yi mi çözemeyecek?
Yani. <laughs> Yani tabii ki o zaman.
Ona çerez gelir yani. T S dediğin ücretsiz bir konuşma programı yani.
Ya biz
Bunları yapabilen bir adam, ya bana kalsa Knight'ta da işin yok kardeşim. Sen o kadar olmuşsun artık. Git <chuckles> istediğin hesaba çök ya. Ne yapıyorsun burada? Ama bilemiyorum, yorumlayamıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, yani ben iki gün önce bana biri bunu anlatsa ben gülerdim açıkçası yani. Derim ki, derdim ki bu mümkünatı olan bir şey değil, olmaz derdim ama oluyor, yaşanıyor ki çok da yaşamış kişi var. Ben daha çok buna şaşırdım bu arada. Yani bu kadar kişinin başından geçmesi harbi beni çok şaşırttı. Bugün bana soyulan bir iki kişi daha yazdı bu arada.
senle öğrendim. Senle öğrendim. Ben de bu muhabbeti bu arada senle öğrendim. Bu kadar çok soyulan çarın bu şekilde olduğunu ben de bugün gördüm. Bu nasıl olabiliyor çok merak ediyorum.
Evet, evet.
Aynı yöntemle Knight'ta bir yıl içerisinde, hatta Zero'daki pazarcılar, bu videoyu izleyenler daha iyi bilir. Bir sürü çar soyuluyormuş.
Evet. Evet, çok fazla soyuluyormuş yani. Ve genelde anlatılan şu Samet, eee, genelde böyle hep yeni char'lar kanka yani.
Evet, yeni dizilen çarlar.
Anladın mı? Böyle yeni itemi koydu falan filan, tık hemen götürüyormuş onu yani. Ya çünkü ticket atarken bile her şeyini istiyor. Detaylı şeyler istiyor. Bir haftalık char'ın ne kadar detaylı şey olacak? Neyi olacak yani?
Doğru, son son altı aya yönelik girdiğin saatlere kadar her şeyi soruyorlar.
Bir hafta oynamış abi. Tabii abi.
Evet, gördüm ben de.
Aynen öyle. Bir hafta ya, bir hafta. Ben işte H B dokuzu iki gün önce aldım ya. Biraz da biz de hırsıza davetiye çıkarttık yani. O birazcık da benim hatam. İki tane char dizdim. İkisinin de nick'ini aynı yaptım.
Ya bunda ç- öyle bir şey yok. Çok saçma muhabbet. Ben çar dizmişim, oyuna gelmişim.
Ama Doğru, doğru.
P K atacağız. İhtiyacımız mesela D B, C C Priest örnek veriyorum. Ben toğundan buldum, aldım, T S'ye çağırdım.
Hı hı.
Bu normal bir şey, çok normal bir şey.
Hı hı.
İhtiyacım benim C C Priest. Benim adamım oyunda değil.
Hı hı.
E ben T S'ye çağırdım.
Hı hı.
Ben nereden bileyim bu adamın böyle bir şey yapabileceğini? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, evet. Zaten o bize katılan arkadaş da orası da işin ayrı bir tuhaf. Biz ilk Z ikide P K'ya çıktığımızda Mage kendi bize P M attı. Sana attı işte. T P Mage lazım mı falan filan.
Buraya anlatmadık. Bu arada harbiden buraya anlatmadık. Bak doğru.
Evet, evet. O da ayrı bir komedi.
Biz buraya anlatmadık.
Mage P M attı. İşte T P Mage lazım mı? Sen T S'den dedin. A, T P Mage buldum yazdı bana biri falan filan diye.
Hı hı.
Sonra o arkadaşı biz partiye aldık. Hatta muhabbet de ettik yani.
Bayağı harbiden dedik.
Neyse.
Git.
Sonrasında, sonrasında biz Z ikide bıraktık P K'yı. Z bire geçtik. Ben Z ikide Asas'la oynuyordum. Z birde dedim ki canım bugün Asas oynamak istemiyor. Warrior'a gireceğim.
Hı hı.
Z birde de ben Warrior'a girdim. Sonra ben Warrior'a girdikten sonra bu arkadaş gitti.
Çıkma ben çıkıyorum falan filan dedi.
T S'den çıktı.
Evet.
Evet, çıktı. O çıktıktan beş dakika sonra ben D C oldum.
Ne beş dakikası?
beş dakika ya.
Bir iki, iki dakika sürmedi ya.
Daha P K'ya yeni başlamıştık.
iki dakika sürmedi.
Evet, evet. Sonra ben D C oldum. Dedim ki ne oluyor yani? Benim internetim de hızlı. Yani bir sıkıntı yok. Neden olduğunu çözemedim. Kolay kolay D C olmam. Neyse olmuştur bir şey dedim. Tekrar char'ıma girdim. Char'ım aynı yerde doğdu. Sonra ben bir daha D C oldum. Bir daha da oyuna giremedim. Başka bilgisayardan da char'ı oyuna sokamadım bu arada. Bende start gelmedi ya.
Hı hı, hatırlıyorum.
Oğuz abiye söyledim acil gir. O T P verdim ona. O da giremedi. Hatta aldığımız hatayı da gruba attım. O T P ile ilgili hata verdi. Yani kod hatası değil.
O T P devre dışı gibi bir şey, bir hata verdi.
Evet, WhatsApp'ta var fotoğrafı.
Eee, aynen.
Koyarım. Ekrana da ekrana da şu an koyarım hatta onları da.
Aynen, aynen.
O
Sonrasında da sonrasında da ben, eee, kendi account'uma girdim ve oradan I G S aktif mi diye onu kontrol ettim. Lan I G S aktif. I G S'in sitesine girdim. Orada da aktif. E, ama hata veriyor, giremiyorsun. Yani böyle bir şey olabilir mi? Adam benim endpoints'imi bitirmiş I G S'ten. Ama bana bir tane mesaj gelmedi. Bu kodlar nereye gitti? Numaram benim numaram. Yani çok farklı, çok değişik bir şey yani. Gerçekten tebrik de etmek lazım. Ne diyeyim yani? Bu kadar profesyonel çalışmış adam. Yarım saatte de iki çarı aldı gitti yani. Ki çarları, kaç kişinin çarını almış belli değil.
bunları böyle anlatırken biz,
Ki zaten oyunda harbiden şey olan arkadaşların da çoğu zaten, e, bizim öğrendiğimiz de yeni bilgi, çoğu, e, T S'ye girmiyor genelde.
evet.
Hepsi, e, ona göre güvenlik önlemini alıyor. T S'ye giren de mobilde giriyor ve Wi-Fi'yi bile bağlamıyor T S'ye mobilde girdiğini. Hücreselle giriyor. Yani böyle muhabbetler maalesef biz soyulduktan sonra öğrendik. Sağlık olsun, canımıza bir şey gelmesin. Üzücü bir durum. Yapacak bir şey yok. Olan oldu, giden gitti. Ne kadar ahlasak vahlasak boş. Yani tek üzüntümüz şu yani. Hani mesela bir, keşke bir linke tıklasaydım mesela, anladın mı? Keşke yanlış bir siteye girseydim. Hani derdim ki ulan kendi salaklığım, dikkat et, dikkat etseydim değil mi yani? Veya işte O T P'm bilgisayarda kurulu olsaydı risk işte.
Hı hı.
Veya işte üç beş kişiye çarımın şifresini verseydim. Onlar girseydi veya başkası mesela başkası çardayken olsaydı bu olay ne yapardım? İlla ki ben ondan şüphelenirdim yani.
Ben sana ne dedim? Dost kazığı.
Lan bizzat
Dost kazığı dedim. Hatırlıyor musun? Bak başka bir şey de yorma bunu dedim ilk başta.
Kanka ama ben, ben çardayım kanka, ben çardayım.
Evet. Ha ilk başta ben T S olmasını, T S'nin olmasını çok saçma buldum zaten.
O T P'yi kime vereceğim? <chuckles>
Abi sonra baktık, araştırdık.
Evet.
O adam, bu adam. Evet dedim, harbiden her şey yerine oturdu falan filan.
Kanka direkt yani. Çünkü artık herkes bunu öyle bir ezberlemiş ki. Zaten pazarcılar ezbere biliyor yani. Ben söyledim direkt tık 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 söylediler. Böyle böyle mi oldu dediler. Oğlum dedim sen mi soydun beni? Nasıl yani bu kadar biliyorsun? Ne yapıyorsun? Yok dedi böyle hep dedi başımıza gelen bu zaten. Bu adam dedi hep var. Hep var. Yani biz dedi bu geliyor itemleri getiriyor. Mesela çoğu pazarcı da adamı tanıyor bu arada. Almıyor itemlerini. Çoğu pazarcı almıyor ama alanlar var tabii. Ve fiyatları da ucuz tutuyor. Yani öyle pahalı fiyat yok adamda. Ucuz fiyat veriyor gidiyor.
Evet.
Öyle arkadaşlar yani tedbir almakta fayda var. Yani bizim videoyu çekmemizin a- amacı yani Samet'in de ricası o. Hani böyle böyle bir durum oldu. Tabii ki inan, inananlar olabilir, inanmayanlar olabilir, sorgulayabilenler olabilir. Herkesin kendi kararı ama biz başımızdan geçen bu durumu anlatmak istedik. Bu bizim şu saatten sonra benim lehime olan bir şey değil yani. Benim çarım zaten gitmiş. Hani bu video çekildikten sonra benim itemlerim bana geri gelmeyecek. Ama herkesin bir emeği var. Herkes uğraşıyor.
Para harcıyor, emek harcıyor, zaman harcıyor ve işin nihayetinde affedersiniz yani normalde büyük küfür ederim de şimdi yayındayız edemiyorum. Hıyarın biri en kibar deyimimle gelecek böyle çat çut alacak gidecek. Ne oldu işte T S'ye geldi, I P'ne girdi, öyle oldu, böyle oldu. Neyse. Yani o yüzden en azından oyunun almadığı tedbirleri oyuncu arkadaşlar bence alsınlar. Ya bu işler artık önemli işler yani. Bu kadar emek veriyorsun, adam geliyor götürüyor. Çok üzücü bir durum yani. Parasının pulunu geçtim. Senin bütün emeğin gitti. Dikkat etmekte, tedbir almakta fayda var. İnşallah kimsenin başına gelmez.
Ağzına sağlık. Eyvallah, ağzına sağlık. Sana da çok tekrardan çok çok geçmiş olsun babacığım valla.
Eyvallah. Eyvallah kankacığım, sağ ol.
Buraya geldin, kırmadın beni de, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Zaten yirmi yıldır bırakamıyordum bu oyunu. İşte bırakmaya bir sebep oldu.
<laughs>
yirmi yıldır ilk defa soyuldum bu arada. Yani valla benim destandaki çarım çok sağlam bir asastı.
Maalesef.
O Warrior'ın account'undaki işte çar. Ben o çarı satıp zamanında bir tane araba almıştım. Öyle öyle bir çardı. Onun bile başına bir şey gelmedi ama işte burada bir hafta oynadık. Sonrasında başımıza gelen bu oldu maalesef.
Destandaki akontun değil mi bu akontunda?
Bu değil, Warrior'ın olduğu account.
Hah, Warrior'un olduğu akont değil mi?
O account'um evet, Warrior'ın olduğu account'u eee, destandaki çarın olduğu account'a basmıştım kanka.
Aynen. Destan'da o kadar oynadıktan sonra geldin <laughs> Zero'da başına mı geldi, anladım.
Oradaki de nick'im Pawniard. Evet. Ya işte olacak var diyorum ya, birazcık da ben kendim kaşındım. Bir haftada iki çar dizdim. Hep böyle elit itemler aldım. İki çarın da nick'i aynı. Hırsıza biraz davetiye çıkardık. Gözüne kestirdi bizi demek ki. Hani baktı iki çar, iki isim. İtemleri de görebiliyorlar biliyorsunuz.
Hı hı, evet.
Bir kağıdı var asette. E, gördü itemleri de dedi ki hop hemen yapıştırayım. Zaten pazarcılara sürekli item soruyoruz. İşte sitelerden sürekli kovalıyoruz, ediyoruz. Bunlar biliyor kanka yani her yeri. Her yerde hakimler. Gözüne kestirdiğini hop vurup götürüyorlar yani.
Tekrar geçmiş olsun reis.
Yapacak bir şey yok. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Alttan sana aynı benim yazdığımı yazmışlar, bak gördün mü? A O'ya yazmışlar sana da. Vallahi yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Çok geçmiş olsun.
Aynen öyle arkadaşlar.
Var mı bir isteğin Berzum benden?
Kankam canınızın sağlığı. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah klan da en kısa sürede istenilen yerlere gelir.
<laughs>
Artık videolardan, yayınlardan izleriz sadece yani. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Eyvallah reis. <laughs> Eyvallah. Eyvallah, ben kaçtım.
Eyvallah reisim. Görüşürüz.
Dostlar, şimdi duydunuz. Çoğu konuya artık hakimsiniz. Yani olayların nasıl geliştiğini de duydunuz. Diyecek bir şey yok. Daha çok dikkat edin. Daha dikkatli olun. Bir şey diyemiyorum. Yani diyecek de bir şey bulamıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Mutlaka kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.